İyi pizza güzel pizza severler, Pizza Plumbob'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Yaz etkinliğimizin son bölümündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi 46 dakika sonra bu güncellememiz bitecek ve ben kayıt dışı bir oyun sürecinden geçtim. Bir önceki videoda söylemiştim. Kayıt dışı hızlı hızlı o bahçe tablosunu tamamlamaya çalışacaktım. 433. güne geldik. En son bir önceki videoda kaçıncı gündeydim? 400 müydü? 401 miydi? Öyle bir şeydi galiba. Tam net hatırlamıyorum. Öyle bir şeylerdi <laughs> galiba. Bayağı bir oynadım. Şimdi şöyle bir girelim. Şöyle bir girelim oyuna. Neler olmuş, neler yapmışım onları bir görelim. Şöyle bir durdurmuş olayım. Şuradan şöyle göstereyim. Notumu da almıştım, hemen şöyle sol tarafa doğru da bakıyorum. Bir önceki bölümde ne olmuştu? Bir saat boyunca %50 bahşiş durumu vardı ve ben ne demiştim? Video bittikten sonra ben bunu dolu dolu bir şekilde kullanacağım. Bir saat boyunca bahşişler %50 fazlalaşıyor yani. O yüzden de video bittikten sonra ben bir saat boyunca oynadım ve güzel güzel yeşil paralar geldi. Tabii ki para şimdi azalmış olabilir çünkü sürekli olarak ekin aldım, gübre aldım falan. En sonki videonun üzerine gelen paradan bayağı bir gitti. Görmüş olduğunuz gibi 55 elmasım var. Bu 120 hatta 130'lara kadar çıktı ama sürekli olarak yenileme yapmak için elmas vere vere elmas da 55 tane kaldı. Bunun haricinde hikaye bitti. Hikaye bittikten sonra şu görmüş olduğunuz cüce, hatta bir önceki videoda da gözüküyor, tam bölümün sonlarına doğru işte hikayeyi bitiriyoruz ve bu buraya geliyor. Ben ona dikkat etmemişim. Cücemiz buraya yerleşiyor. Bu cüce hep burada da kalabilir. Bir avantajı var mı? Hani bahşişleri fazlalaştırma falan filan gibi. Bir avantajı olduğunu sanmıyorum. İşte Ağustos ayında 4. bölüm güncellemesi geldiğinde bahçe kalıcı olacak ya. O zaman bu buradaysa yine böyle ben canlandım falan gibi öyle bir esprisi olacak. Aynı zamanda da dekor olarak da yine cücenin kendisini sanki burada böyle uyuyormuş gibi bize hediye olarak vermiş oldular. Bunun haricinde kayıt dışı yaptığım şeyleri yazmışım. Gübre olarak bahçe, işte gübreleri sürekli alarak bahçede ekme biçme işlerine devam ettim. Kalan başarılarıma şöyle bir bakmak istiyorum ve tabloyu göstereceğim. Kafe dekorları zaten komple yerleştirmiştim. Şuradan başarıya bakmak istiyorum. Başarılarda da bayağı bir kısmını yaptım. Aslında şurada hep şeyler kaldı. Dörtler kaldı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde bundan sonra da açılacak olanlar var mı emin değilim. Hatta şunların da dörtlerini bitirmişim. Üçler bitti. Dörtlere başlamışım. Dörtlerde bu kadar bitirmişim. Büyük ihtimalle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane şeyin dördüncüsü kalmış. Bunlardan da birer birer gelecek.
Bunun haricinde hikaye bu şekilde. Bunu zaten bir önceki bölümde de okumuştuk. Hikaye bitti yani. Şu kısım hikaye oluyor arkadaşlar. Kırmızılar doldu. Hikaye bitti. Cüce dekor olarak tezgahımıza geldi ama etkinlik bitmedi. Etkinlik de bu olmuş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Birinci kısmı zaten bitirmiştim. %50'ye almıştım. İkinci kısımda da şu başta mıydım, ikincide miydim emin değilim. İkincide değilim tabii, birinciyi yapmıştım. Şöyle 2, 3 ve 4. şunları da yaptım. 149'da kaldım. 149'u 160'a ya da 200'e maalesef tamamlayamayacağım. En zor olan buydu. Çünkü bunun için belirli bir süreye ihtiyacımız var. İşte böyle yenilemeler belirli normal gerçek saate göre geliyor. Aslında bilgisayarın saatini değiştirerek böyle yapma durumları falan da var. Şimdi geldi aklıma. Gerçekten unuttum onu. Olabilir miydi? Olabilirdi tabii ki ama ben açıkçası bir challenge gibi olsun istedim. Bir meydan okuma gibi olsun istedim. Biraz düşünseydim o da aklıma gelirdi. Hiç aklıma gelmedi. Genelde o şekilde de yapılabiliyor. Saati, gerçek saati değiştirerek. Çünkü oyun senin bilgisayarındaki gerçek saati baz aldığı için onu değiştirince öyle şeyler olabiliyor. Olabilirdi. Gerçekçi olmuş olduk yani gerçek zamana göre. Yine de iyi başardım. 300 pizzayı da hallettim. Galiba şu 120'ye geldiğimde yanlışlıkla al dedim ve aldım. Hani burada şey yapmak istedim. Şu anda yapıyorum hatta onu. Hepsini al deyip görüyor musunuz? Hepsi birden da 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 da. Bunu yapmak istedim. O yüzden hatta şunları da yapabilseydim güzel olacaktı. Giriş diyorum. Şöyle bir bahçeyi göstereyim size. Bahçede zaten garibim şunlar kalmış sadece. İşte 40 dakika sonra bunların hepsi yok mu olacak, ne olacak hiç bilmiyorum. Şu kadar da tohumlar kalmış. Markete geldiğim zaman evet iki tane şuradan gübremi alayım. Şimdi bir sonraki bedava yenileme yani şurası 3 saat sonra geliyor. 3 saat 40 dakika sonra. Burada bedava yok. Yenileme deyince işte 3 saat 40 dakika sonra burası açılıyor diyor, bir şey diyor. Yani 3 saatimiz yok. 55 olan elmasımızı 85'e de yükselttik. Benim burada kalmadı. Hatta şunu şöyle yapayım. Bunu büyütelim. Bir tane de şuna verelim. Bunların hepsi yok olabilir ya da kalabilir bilmiyorum. Ama Ağustos ayında kalıcı olacak dediklerine göre bu bahçe komple yok olacak. Ama gittiği için üzülmeyin, yine geri gelecek dendi. O yüzden 40 dakika içerisinde bunların hepsi gitmiş olacak. Şunu aldık. Hemen o dekorumuzu yerleştirelim. Şuradan bakalım nereye gidiyormuş. Şöyle aktifleştir. Aslında pervanedense bu daha bile güzeldi bence. Nereye geldi o acaba?
Belki de kargocu bir sonraki gün getiriyor olabilir. Ha, şuraya geldi, sağ tarafa. Dur onu göreceğim. Ne diyor? Hadi bir tane de pizza yapalım bari. Soğan ve zeytin yeşil soslu istiyorum. Dilimleme. Dur. Ha, şu tarafa geldi. Daha bile güzelmiş. Pervane köşeye falan gelecekti herhalde. Zeytin ve soğanlı pizza yeşil soslu. Şöyle yapalım. Zeytin. Soğan mı dedi? Soğan. Gönder. Şöyle bunu da hazırlamış olalım. Bir tane de pizza yapmış olalım. Al bakalım pizzanı. Pi'nin karekökü falan filan. Bay bay. Evet, 37 dakika sonra etkinlik bitecek. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Sağ tarafa şöyle tahtadan güzel çiçeklik de almış olduk ve videomuz da bu şekilde kısa olmuş olsun yaz etkinliğinin bitiş videosu olarak. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki pizza videoları ne zaman gelecek? Sizler <laughs> yorum yazmadan ben hemen videonun sonunda söyleyeyim. Umarım herkes bu söylediğimi duyar. Genelde böyle bitti deyince hemen videoyu kapatanlar da oldukça fazla <laughs> olduğu için. Bir sonraki pizza videoları Ağustos ayında gelecek. Geldiğinde, bir sonraki güncelleme geldiğinde oynamaya devam edeceğim. Neler geldiğini hep birlikte inceleyeceğiz. Onun haricinde biliyorsunuz ki oyunda yapabileceğim bir şey kalmadı. Oyunu zevkli hale getiren de gelen güncellemeleri, yenilikleri olduğu için Ağustos ayında yeni güncellemeyle görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, desteklemek için de abone olursanız çok çok mutlu olurum. Görüşürüz.